Arkadaşlar merhaba, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte premium sandığın kesinleşen setini göreceğiz. Ayrıca de gelecek olan silahını inceleyeceğiz. Zaten daha öncesinde silahını birçoğumuz öğrenmişti. M762 bizleri yeni premium sandıkta karşılayacak. Şimdiden söyleyeyim, bilginiz olsun. Evet, seti birçoğunuz araştırdı, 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 merak ediyor. Ben de haliyle merak ediyorum ve bu setin netleşmesi gerçekten çok güzel bir an. Şimdi zaten birazdan göstereceğim sizlere. Ama ilk öncesinden devam eden çekilişimizden bahsetmek istiyorum. Totalde 10 adet Royal Pass sizlere hediye ediyoruz. Ayın 21'inde, 3. ayın 21'inde Royal Pass çekilişleri açıklanacak, bilginiz olsun. Çekilişin şartları sadece ve sadece açıklamalarda ve yorumlarda olan kanallara. Toplamda 3 kanal var, çok fazla bir kanal yok. Hepsine abone olup bildirimleri açmak. Bu kadar basit. Sizlerden like de istemiyoruz. Hatta like atarsanız gerçekten çok güzel bir duygu olur benim için. Bu videoya bir like atın. Çok zor bir şey değil. Bir tuş ya, bir tuş. Hani belki size sıradan geliyor ama bana motive oluyor arkadaşlar bu. Like atmak çekilişin şartlarından biri değil ama yaparsanız dediğim gibi benim için bir motivasyon bu. Sadece abone olup bildirimleri açıyorsunuz ve ayrıyeten yorumlara katılıyorum. Instagram adresinizi bırakıyorsunuz. Sizlere ulaşmamız için, RP'ye ulaştırmamız için Instagram adresinizi bırakmanız şart arkadaşlar. Çekilişin açıklanacak tarihini de söyledim. Instagram ve ZAUM YouTube kanalı üzerinden, hem Instagram ZAUM hem de YouTube ZAUM üzerinden sonuçlar 3. ayın 21'inde tekrar söylüyorum açıklanacak. Herkese bol şans. Umarım ihtiyacı olan birilerine çıkar. Şimdi ise gelelim premium sandığa. Bakalım premium sandıkta nasıl setler karşılıyor, neler var hep birlikte görelim. Bu arada arkadaşlar zaten sizlere her şeyi hızlı gösteriyorum. Göstermeden önce random hesap satın alabileceğiniz bir siteden bahsetmek istiyorum. Sitenin linki açıklamalarda ve yorumlarda olacaktır. Şu anda ekrana paketlerin fiyatları çıktı. Birçok şekilde random hesap paketleri mevcut arkadaşlar. Sadece pubg Mobile yok burada. Biraz daha aşağı doğru inin. Valorant random hesap paketleri de bizleri burada karşılıyor. Az daha aşağı indiğimizde gördüğünüz hesabı satın alabileceğiniz bir bölüm karşılıyor arkadaşlar. Kısacası site bu şekilde. Sitenin linki tekrar söylüyorum açıklamalarda ve yorumlarda olacaktır. Gidip tek tıkla ulaşıp alışverişinizi tamamlayabilirsiniz. Şimdi ise gelelim premium sandığın setine ve yeniliklerine. Daha öncesinden sizlere aslında premium sandığın dediğim gibi silahını göstermiştim. M762 şu anda karşımızda arkadaşlar. Bu silah bizleri yeni premium sandıkta karşılayacak, bilginiz olsun. Yani güzel bir silah aslında. M762 tercih edilen bir silah. Şu anda seviyelerini görüyorsunuz. Bu ikinci seviyesi. Totalde 7 seviye olan bir silah ve loot sandığı da var arkadaşlar. Öldürme mesajı ise bu şekilde. Final görünümü de böyle arkadaşlar. Evet, eklentileri vesaire onları da görüyorsunuz.
3. yılına özel gelmişti. Şu anda da PUBG Mobile 5. yılına özel kutlamalar yapıyor. Evet, silahı gördük. Sıra geldi setlere. Hız kesmeden seti de görelim. Sizleri daha fazla merakta bırakmak istemiyorum. Premium sandığın tarihi 3. ayın 23'ü arkadaşlar. Net bir tarih ortada şu anda. Sandığın geliş tarihi 3. ayın 23'ü. Mart'ın 23'ü. Evet, sandığın geliş tarihini gördük. Ayrıca silahını gördük. Ve son olarak setine de gelelim. Şu anda üstten görünen iki tanecik set var. Biri erkek ve biri bayan karakterine özel. Bu arada bayan karakterinin gözleri mavi. <laughs> Az çok tahmin edebiliyorum nasıl bir set olacaklarını ya. Sizler de tahmin etmişsinizdir. Ha, çok abartılı aham şaham değil. Bu erkeğin üstü biraz aşağı doğru uzun olur. Bayanın seti ise biraz daha nazik bir şekilde ince olur diye düşünüyorum. Setler bu şekilde arkadaşlar. Totalde 2 set var şu anda karşımızda. Net tarihi de öğrendik. Boydan görünümü vesaire onlar da ilerleyen günlerde ortaya çıkar. Onlar da sizlere çıktığında gösteririm. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bu videoda yeni premium sandığın setini, ayrıyeten silahını da görmüş olduk. Daha doğrusu setini demekle doğru olmaz. Setlerini diyelim biz bunlara. Totalde 2 tanecik set görmüş olduk. Yani daha fazla nasıl bir yenilik olabilir bilemiyorum. Belki ilerleyen günlerde araç kaplamaları vesaire de eklenebilir. Şu anlık set ve silahlar netleşti. Ve bir de sizlere random hesap satın alabileceğiniz bir siteden bahsettim. Yanı sıra çekilişimizden de bahsettim. Çekilişe tekrar söylüyorum, katılmayı sakın ha sakın ihmal etmeyin. Umarım ihtiyacı olan birilerine çıkar. Totalde 10 adet, bak 1-2 tane değil, 10 adet RP çekilişi. Düşüncelerinizi de merak ediyorum haliyle yorumlar kısmında belirtirsiniz. Elimden gelince tüm yorumlarınızı okuyorum. Bundan sonra da bir ufak gameplay atalım. Bakalım neler yapacağız. Hep birlikte görelim. Ben gidiyorum. Sizleri oyuna baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.